Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Saviye. Bugün sizlere arkadaşlar Miles Upshur'un yüzünü göstereceğim. Diğer bölümde göstermiştim. Ee, ancak şimdi tam göstereceğim. Arkadaşlar şuraya girin. Google'a falan. Şuraya yazın arkadaşlar. Bir dakika. O arkadaşlar şuraya yazın ki o Outlast Miles Upshurun yüzü. Arkadaşlar Outlast Miles Upshurun yüzü. Git diyelim. Evet, e, şuradan görseller arkadaşlar, şu görseller, ona tıklayacaksınız. Hepsi burada var. E, Miles Upshur'un tam yüzünü görmek istiyorsanız arkadaşlar şu şu ay tövbe. Evet arkadaşlar, e, şuradan o zaman geleceksiniz. Bakın e, nerede orası, şu şuraya girin, altını girin arkadaşlar. Gidin gidin. <clears throat> Altta vardı arkadaşlar. Ee, bura değilmiş. Bura değil. Ee, bir dakika. Ee, şu, şuraya girin. Şu şu işte. Şöyle gidin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, Miles, bir dakika. İşte Miles Upshur. Aslında bu gerçek e, Upshur değil. Miles Upshur arkadaşlar. E, gerçek yüzü. <coughs> Arkadaşlar e, bu da değil. Bu sahte arkadaşlar. Bu sahte. Gerçeği olan işte bu. İşte bu arkadaşlar. Arkadaşlar Valium Park'ın yüzünü <clears throat> görmek istiyorsanız yorumda bana yazarsınız. Neyse bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar e, hani Valium Park'ı söyledim ya, işte gösterdiğim Valium Park işte. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağ olun, bay bay.